Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wacky Wizards'ta kristali almaya çalışacağız. İlk önce ben spamlayayım. Şuydu değil mi? Hız iksirini bir içelim. Adayı bulmaya çalışalım. Ada. Sky Castle yazıyordu. Yani tam ismini unuttum ama Sky yani havada uçan bir kale olabilir. Yani yere değmeyen bir kale. Nerede? Heh, orada. Sky Castle, bakın yere değmiyor. Burada da bir şey var. Bu ne? Robot. Kol mu getireceğiz buna? Ayak istiyor. Nereden bulacağız bunun ayağını? Heh, burada. İki tane ayağı var. Bir dakika, ben bunu şuraya atmak istiyorum. Ha, atamıyoruz. Tamam o zaman. Şuradaydı. Al, birinci ayağını verdik buna. Şu elleri mi onun? Yok, bu da ayak da alamıyorum ben. Dur, bir daha mı konuşmam lazım acaba? Kollarını da istiyor şu an. Alamıyorum. E bak, alamıyorum. Şu. Bunu da alamıyorum. Heh, aldım. Üstüne tıklamam gerekiyormuş. Normalde equip yazıyordu ya. Tamam. Şimdi bunun kollarını bulacağız. Şunlar olabilir mi kolları? Yok. Bunlar ayak gibi. Ayak. Nerede? Vallahi benim hiçbir bilgim yok. Ondan ben de bilmiyorum. Ya, uçma iksiri yapalım. Arkadaşlar ben şu kazanın da nasıl alındığını gösteririm. Robux atıyoruz. Bir de kuş.
Çekeyim şunu. Burada bir şey diyeceğim. Buna kol iksiri var mıydı ya? Bu ne? Bu neydi? Dur bir bakayım. Pul marul. Ha, bu kol o zaman. Buna kol iksiri getirsem. Bu kol iksiriydi çünkü. Belki kol iksiri olur. Bu içmiyor. Aa, kolu. Al. Diğer kol. Şurada mı? Ha, dur bakalım ya. Şu ne? Arkadaşlar, şuradan alıyorsunuz. Ben görevi yaptığım için burada gözüküyor. Oyun niye bozuluyor? Yok, bunu düzeltemem. Benim oyundan çıkmam lazım. Arkadaşlar, şurada bir şey var ya, herhalde bu onu bize herhalde robot verecek. Onun sayesinde de bize herhalde Sky Castle'a bir köprü açılacak. Bu ne ya? Bu ne? Saç. Herhalde birisinin saçıydı. Kimin saçıydı o? Neyse, Flybux'u hemen tekrardan yapalım. Hemen bir gidelim de. İlk önce görevi alalım, yoksa çıkmıyor ayak kol. Aa! Bu mu? Yok. Balım ya. Şuradan bir gitsem. Neyse dur, göreve hakim kalalım. Kamera açık değil mi? Açık. Tamam. Göreve hakim kalarak kolu arayalım. Aa, şurada. Kol değil mi? Ya.
Şuraya bir baksam. Burada falan da mı yok? Şu mağaranın içinde. Çok çıktım. Şurada. Arkadaşlar bir de ben bu oyuna gelen yeni haritayı hiç ama hiç beğenmedim. Şurada arkada yok. Dur bir dakika. Şundan görevi bir daha alsam. Kolu alamıyorum. Neden? Arms and legs. Oraya gitmeyeceğim. Çünkü orada olacağını düşünmüyorum. Şuna. Burada bir şey var. Ha. Şey, ha, o da aynı. Bulamadım. İnternet yok. Aynı değildir. Kaleye baksam da diyorum ama. Aa! Herhalde ikisiyle dönüşülüyor. Burada yok mu? Şurada bir şey var. Ha, burası balık yeri değil mi? Evet, burada balık. Ha, kendi içimdeki şeyi görmüşüm, Robux'u. Baksanıza, altımda Robux yazıyor. Nerede ya bu? Ben niye az önce altı düştüm? Nerede bu kol? Bu ayak. Kol. Ben vallahi burada videoyu yok durdurmuyorum. Bunlardan birisi ha, şu. Koş koş koş. Bu ağır geldi değil mi? Bu ağır geliyor değil mi? Ağır geldiği için uçamıyorum. Bir dakika. Havada yapsam. Tamam. Yok. Yere indiriyor. Bu kol çok ağır.
Geldim, yetiştim. Dur. En azından azıcık hızlı gittik. Beyin mi? He, bunun beyni yok. Tamam, beyin. Beyin nerede? Beyin. Çünkü bunun beyni yok. Bu robotun beyni yok. Adopt me. Geldim, beynini getirdim sana. Lan. Heh. Evet, düşündüğüm gibi oldu. Bize bir parkur açtı bu robot. Bu elimizde kalsın. Şu içeriye bir bakalım. Ben bunu da kazana atmaya çalışacağım. <laughs> Şunu sil. Yok, bu da atılmıyor. En azından bir hızlı koşma iksiri yapalım, durun. Load. Şunu. Yerden de şunu alalım. Tamam. En azından bir hız iksirimiz olsun yani. Uçma iksiri yoksa hız iksiri vardır. Bu etrafta bir şey var mı? Neyse, daha sonra bakarım. He, bu gerekiyormuş. Şunu bıraksam. Ya niye öldürdü? Evet arkadaşlar, sakın orada onu denemeyin. Ben denedim, bakın öldüm. Umarım içeride kalmamıştır o mavi şey. Neyse artık yani. Ha, şurada. Burada bir parkur mu var? Şuna. He, başkasını düşürdü herhalde. Şuradan başlıyor parkur. Yok, burada hızlı yapamam. Karanlık ama fazla da göremiyorum ki. Bak, buraya da bırakmışlar bir tane. Ya.
Bir dakika. Ama onu içeride bıraktım. Yeniden almam lazım. Uçma iksiri yapacağım. Umarım uçabilirim çünkü bazenleri bakta kalıyor. Bakın. Oyundan çıkmam lazım. Kamera nerede lan? Heh, burada. Evet. Tekrardan Flybooks Extreme yaptım. Çünkü bu Flybooks. Beyni götürüm ne olur ne olmaz. Umarım bize tekrardan verir. Verdi. Drop. Bir dakika ya, bir dakika. Ama yine çıkmam lazım. Evet. Umarım bu sefer sorun çıkmaz. Drop. Ne içelim? Tamamdır. Ben orayı uçarak geçeceğim. Evet, yolculuk başlasın. Tamamdır, aldık. Size tavsiyem bu. Çok parlak. Reset. NFT, NFT yani. Bu ne? Arkadaşlar bunu bilenler yoruma yazsın. NFT neyse artık. Ben bunu hiç sevmedim. NFT evet. NFT mor. Bununla bu. Yok. Çemelon. Yok. Beyin. Bu. Peri. Evet. Girl potion. Bu nasıl girl ne? Bu nasıl girl? Ağzı açık bir girl mü olur lan? Dur, aklıma bir şey geldi. Şunu şey yap.
Bu değil mi?
Banyoya gidiyor klozeti. Gir lan banyoya hadi. Yemek daha pişmemiş hadi. Diyorsun sen ya.
Ya yarın gideceğim yine.
Evet, gem poop yapabilirsiniz ama ben de çalışmadı. Koyalım şunu. Neydi? Ha şu. Bal peteği. Robot bee. Robot. Robot arı. Güzel. Şuradaki şeye benziyordur. Şöyle yapalım. Şuradaki hack şeyinin kafası gibi. Bakın. Şunun kafasına bakın. Bir de bunun kafası. Hadi. Bir de buna bakın. Benziyor bence. Kendimi bunun içine sokabiliyor muyum? Sokamıyorum. Reset. Tamamdır. Şimdi robot nasıl olacağız? Kristali at. Bu. Robot kolu. Bu sadece yapamamışlar ki. Yapamamışlar. Ha yok, yapmışlar. Benim sivitimden dolayı öyle. Durun. Hemen bir sivitimi çıkartayım ben. Evet arkadaşlar. Bacon yaptım karakterime. Bakın bacon. Bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor. Bir de ben ayaklarını merak ediyorum. Ayakları var mı acaba? Evet var. Robot ayakları. Ama elim gitti. Neyse. Videoya böyle devam edelim. Şuradaki robotun aynı bacaklarına sahip olduk. Koy bakalım. Dynamite. Oo. Gem. Ha anladım. Dokunduğumuz yere gem atacağız, yani elmas atacağız. Ha bunu atıyormuşuz.
Soğumuş mu su?
Arkadaşlar benim robot jimnastik yapıyor. Yani spor yapıyor. Baksanıza. Spor yapıyor bu. Neyse bunu nasıl yaptığımızı size göstereyim. Neydi? Elmasla şey. Neydi ya? Ha, elmasla dev kulağı. Tamam, elması atalım hemen.
Evet. Buldum bir şey. Ama yine nasıl yapıldığını unuttum. Evet. Knight. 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 Tamam, böyle devam edebiliriz.
Seni söylerim.
Arkadaşlar bu Knight noob. Çünkü yüzü noob.
Dur bir.
Bakın yüzü noob. Neyse. Knight. Knight'ı nasıl yapmış olabilirim? Bunu atmışım. Bullfrog muydu? Evet, Knight Bullfrog. Bullfrog'la elması. Box. Yakışmadım ama. Durun bir dakika. Punchy. Bakın. Yakıştı ama ya. Yakıştı. Neyse. Bakayım bizim şeyin üzerinde nasıl duruyor. Bakın omuzum. Hoyo, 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 hoyo. Tamam, böyle devam edebiliriz bence. Elmas. Silah. Kale silahı mı? Kale, bir dakika. Silah nerede? Silah gözükmüyor. Git ya, git git git.
Ömer Hakan. Yatar.
Evet. Neydi en son? Castle Gun. Bunu silelim çünkü bug'lı. Bir dakika. Şuradan ne kadar gelmiş bir ona bakalım. Heh, şurada. Spells.
O ne denmez.
Arkadaşlar 4 tane iksirimiz kalmış. Sadece 4 iksir. Hayalet. Ne olabilir ki? Ya da iksiri. Evet, bir bakalım hemen. Gem Levit. Anlamadım. Aa! Şu kolye bizi uçuruyor herhalde.
Arkadaşlar arada yerde bir şey çıkartıyor. Büyücü gibi. Şöyle bir dur. Bakın. Çıkartıyor. Nasıl oluyor eline? Böyle. Bakın yine çıkarttı. Elinde olmadı. Acı biber. Yine anlamadım. Bir daha içelim bir. Ha, üstümüzden ateş çıkıyor. Havalı duruyoruz yani. Balığı denemiş miydik? Rain. Aa, yine bir NFT. Havaya ne oldu? Yağmur mu yağıyor? Ne? Aa, NFT yağıyor. Yağmurlu gün istiyorum ben ya. Yağmurlu günleri çok severim. Ne oldu? Ha, burası benim değil herhalde. Ha, tamam. Kaç tane kaldı? Son bir tane kalmış. O da iki şeyle yapılıyor. Son bir tane. Ne şey, Robux mu? Robux kullanmadık herhalde. Yok. Ne kullanmadık ki? Örümcek mi? Yok. Ne o zaman? Kol mu? Ha, bunu yapmıştık, bunu yapmıştık. Ne o zaman? Başka eşya yok kullanacağımız. Hangisi olabilir diye düşünüyorum da şunu kullanmış mıydık?
Disko topu. Ne ki? Her eşyayı kullandık ama şuradakileri de kullandık. Çamelon. Ya. Ne ya ne? Bama. Yok öyle de değilmiş. Nasıl olabilir? Vallahi her eşyayı denedik. Başka bir şey kalmadı ki. Hepsini denedik ama korsan şey mi? Skype. Bu mu? Ha, bunu denememişiz. Yo. Bug'da mı kaldı ya? Skype.
Kalk. Şu yatağın üstündeki kıyafetleri ver lan.
Arkadaşlar iki tane kalmış. Skype. Of ya. Bir de bu çıktı başımıza. Yani çabuk canı artacak. Artıyor.
Bızıkkı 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 bızıkkı. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim, ben bulamayacağım vallahi. Bu tiple mi bitirsem? Kız tipi koymuşlar bir de erkeğe. Neyse hadi bitirelim bu tiple. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bir dakika. Değişen bir şey var mı? Yok. Görüşürüz.